Başladı. <coughs> Dördüncü soruya gönüllü var mıdır? Sizden değil, evden. Evdekiler. Enes. Güzel yazan, benim inci gibi yazan oğlum söyleyecekmiş. Söyle oğlum.
Hocam önce reel sayıları reel sayıları imajiner imajiner eşitleyeceğiz. A kare eksi B kare A kare eksi B kare eksi 1'e 11 eşitledim. A kare eksi B kare 11 oldu.
A kare.
12 oldu.
Evet, buradan A kare eksi B kare attık.
12 oldu.
12 oldu. Bunu bir cebimize koyduk. İmajiner gösterelim.
Ondan
Heh.
eksi var başında. Dağıttım eksi içeri. Eksi A artı B eksi 1 eşittir 5 oldu.
Diğer taraftaki 5'e eşit. Güzel.
Eksi 1 attım. 6 oldu. Ondan
İstersen bir de eksi parantezini alalım mı?
sonra
Elif, ne dersin?
efendim hocam?
Eksi parantezini alalım mı? A eksi B'li bir şey.
Hocam onu az sonra alacaktım A eksi B kare için. Evet.
Tamam. Sen söyle.
Sonra sol tarafta açılımı yaptım. Yaptıktan sonra A eksi B'yi gördüğüm için sağ tarafta eksi ile çarptım.
Tamam. O zaman şurası eksi 6 oldu.
Eksi 6 oldu. A artı B de eksi 2 oldu.
Buraya da eksi B'si diyelim. Buradan A artı B'yi de eksi 2 bulduk. Sonra
Sonra A eksi B eşittir eksi 6, A artı B de eşittir eksi 2 yazdım. A'yı buldum. Eksi 4 çıkıyor.
2B 4, B'miz 2 oldu.
B'de 2 çıkıyor.
Yerine yazdık. Yukarıdakini de yazıyorum. Eksi A artı 2 eşittir 6'dan A'yı eksi 4 bulduk. Biri de 2. Çarpımlarını sormuş.
Eksi 8 oluyor.
Çarptık, eksi 8 oldu. Çok güzel. Teşekkür ederim. Burada sorun var mıdır? Takıldığınız yer? Yok. Şimdi kuzucuklarım, eşleniğiyle çarpınız dedi. Burada yeni bir tanımımız var, evet. Şimdi önce bir hatırlayalım. Biz 9. sınıfta eşlenik tanımını duymuştuk. İlk kez nerede duymuştuk eşleniği? Hangi konu içerisinde? Bir ölüm sessizliği.
Sayılar
Ha?
Karekök.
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 Köklü sayılarda eşlenik tanımı vardı arkadaşlar. Mesela 5 eksi kök 3'ün eşleniği neydi?
5 artı
5 artı kök 3'tü. Peki ben bunları çarptığım zaman neyi buluyordum? <clears throat> 5 eksi kök 3 ile 5 artı kök 3'ü bir çarpalım. İki kare farkını biliyorsunuz siz artık. Evet. Terimler birbirinin aynısı. Bir arası eksi, bir arası artı. O zaman bu ikisinin çarpımı kısa yoldan ne olur?
Evet, 5'in karesi eksi kök 3'ün karesi olur. Yani 25'ten 3 çıkarırsınız. 22'yi buldunuz. <coughs> Şimdi kuzular bakın. Elinizde köklü bir adam vardı. Yani irrasyonel bir adam vardı. Ve siz onu bir şeyle çarptınız. Biz Türkler ona eşlenik diyoruz. Çarpma sonucunda adam rasyonele döndü. Yani bir alt basamağa döndü. Dikkat edin, kümelerimiz nasıldı? En içeride doğal sayılar. Sonra tam sayılar, sonra rasyonel sayılar, sonra irrasyoneller, yani reeller.
Tam sayı. Rasyonel. İrrasyonel.
İrrasyoneller neredeydi? Şu aradaydı. Rasyonellerin içinde değil ama reelleri tamamlayan yerdeydi. Şimdi o zaman arkadaşlarım bakın, biz irrasyonel bir sayıdan eşlenikle çarparak bir alt kümeye geçmiş olduk, rasyonele. Daha Türkçe konuşursak bir reel sayıyı arkadaşlar eşleniğiyle çarptığımızda, irrasyonel bir sayıyı eşleniğiyle çarptığımızda irrasyonelliğinden kurtulursunuz. Türkçesi kökünden kurtulursunuz ve artık o sizin için rasyonel bir sayıya dönmüş olur. O zaman burada da bir eşlenik tanımı var dikkat ederseniz. Ama biz bundan da daha geniş bir küme, kompleks sayılar kümesini öğrendik. C harfiyle gösteriliyor. Kompleks sayılar kümesinde elimizdeki bir karmaşık sayıyı öyle bir şeyle çarpacağız ki bir alt kümeye döneceğiz. Yani neye? Reele. O zaman diyorum ki eşlenik dediğimiz şey o sayıyı karmaşık sayıdan kurtaran, reel sayıya çeviren sayıdır. Tamam mı? Mesela köklü sayılarda eşlenik, irrasyonel sayıyı rasyonele çeviren demektir. Karmaşık sayılarda eşlenik, karmaşık sayıyı reel sayıya çeviren anlamına gelir. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burayı siliyorum. Bir karmaşık sayının eşleniğinin tanımında şunu söylüyoruz. A artı B i şeklindeyse arkadaşlar, bu karmaşık sayının eşleniği, tepesine bir tane şapka atıyorsunuz, tamam mı? Sadece imajiner işaretini değiştiriyorsunuz. A eksi B i şeklinde tanımlanır diyorsunuz. Bu sizin tanımınız. Karmaşık sayının eşleniğinin eşleniği ne olur? Bir karmaşık sayının eşleniğinin eşleniği ne olur?
Kendisi olur. Kendisi olur.
Kendisi olur. Tersinin tersi gibi değil mi? Evet. Eşleniği bir kere daha söylüyorum. Tepesine bir şapka atarak gösteriyorsunuz. Aradaki işareti tersine çeviriyorsunuz. Şimdi o zaman şu karmaşık sayının eşleniği ne olur? Söyleyin bana.
4 artı 3 i bölü
4 artı 3i bölü 2. Tamam mı?
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim? <clears throat> Biz size bundan önce çarpanları ayırma diye bir konu öğrettik, değil mi? Çarpanları ayırmayı niye öğrettik? Siz verilen ifadeleri sadeleştirebilin diye öğrettik. Mesela 5 bölü 2 sadeleşebilen bir kesir mi? Daha fazla? Hayır. Peki ben bu 5'i 4 artı 1 bölü 2 şeklinde yazsam, şunları sadeleştirsem 2, 1 daha 3 olur. Senin kafaya göre.
Hocam böyle yazalım.
Ha. Ha, şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Aklımda kalsın diye bu örneği veriyorum. Bir de aynı hata yapmalıyım. Hata yapabilirsiniz. Siz öğrencisiniz, ben öğretmenim. Siz hata yapmıyorsanız zaten bana ihtiyaç kalmaz, değil mi? Ben aklımda kalsın diye örnek diye özellikle örnek veriyorum. Tamam mı? Sen niye yanlış yaptın demiyorum. Tamam mı aşkım? Şimdi 5 bölü 2 denen ifadeyi mesela şöyle ayırdığında bu sadeleştirmenin sonucunda bak 2,5'u 3 gibi yanlış bir ifadeye eşit bulduk. Nerede hata yaptık? Toplam durumundaki terimler asla sadeleşmez. Asla. Sadeleşmesi için çarpım durumunda yazılması lazım. Çarpım durumunda yazmak demek için de çarpanları ayırmaya ihtiyacımız var. Tamam mı? O hayvan gibi konuyu o yüzden anlattım. Sadeleştirebilir diye. Anlaştık mı?
Şey yaptım ben. 4 bölü 2 eksi 3 bölü 2 olarak ikiye ayırdım.
Ha öyle ayırdıysan doğru. O zaman ben yanlış anlamışım. Ben de şimdi onu gösterecektim sana. Doğru söylüyorsun. Şimdi arkadaşınız başka bir şey sormuş da ben anlamamışım. Özür dilerim. O zaman şurayı hemen sileyim. Şimdi kuzularım, Deniz diyor ki, hocam diyor burada diyor ortak payda var diyor. Ortak payda varsa arkadaşlarım hep şunu düşünün. Hiçbir matematik öğretmeni ya da size soru soran kişi payda eşitleme işlemini sizin yerinize yapmaz. Değil mi? Paydalar eğer eşit verildiyse orada bir şey vardır. Tamam mı? Kesin bir üç harfli vardır. Cin olan değil, öbürü. Bildiniz mi? Bildiniz. Aferin. B ile başlayan. Onu ne yapacaksınız arkadaşlar? İkisini ayrı ayrı dağıtacaksınız. Burası ne olur? 4 bölü 2 artı 3i bölü 2 olur. O da 2 artı 3i bölü 2 olur. Ve bu amcanın reeli dediğiniz şey kaçtır? 2. İmajineri dediğiniz kaçtır?
3 bölü 2.
3 bölü 2. Güzel. Bunu böyle dağıtarak da yapabilirsiniz. Direkt de işaretleyebilirsiniz. Peki. Geçtim. Adam da bak senin gibi yapmış senin için. <coughs> Bu amcanın eşleniği nedir? Söyleyin hadi. Evdekiler.
3 eksi 4i.
3 eksi 4i. Bitti. Bu amcanın eşleniği nedir?
3 artı 3'ü.
3 artı 2.
3 artı 3i. 3 artı 3i kaça eşitmiş? X artı Y, i'ye.
Eksi.
O zaman x'imiz ne olur? 3. Y'miz ne olur? 3. Toplarsak 6. Bitti. Z karmaşık sayısının eşleniği ne olur? Söyleyin bana.
Kök 2 artı 1 artı
Kök 2 artı 1 artı 4i.
artı 4.
İ'linin işaretini değiştirdiniz ve karmaşık sayıyı eşleniğini buldunuz. Peki A'nın, daha doğrusu Z karmaşık sayısının eşleniğini vermiş. Z'nin eşleniğini biz de alalım. Ne olur Z'nin eşleniği?
A eksi 2 artı 4.
A eksi 2 artı 4i olur. Aynı şey 2 eksi B artı 1 i'ye eşitmiş. Şimdi bu ikisi birbirine eşitmiş. Bunları eşitlemek için kimleri kimlere eşitliyorum?
R
Reelleri reellere, imajinerleri de imajinerlere eşitliyorum. Reelleri eşitleyelim. Reelimiz ne olur? Birincinin reeli
A eksi 2.
I
A eksi 2. Diğerinin reeli 2.
2.
Bakın şunları birbirine eşitledik. A'yı buradan bulduk. 4'müş. Cebimize koyduk. Başka bir renk alalım. İmajinerlerine bakalım. İmajiner diğer tarafta.
4
Diğer tarafta.
5.
B
Aferin benim çocuklarıma. Orada hata yapacaksınız diye bekledim ama yapmadık. İ'nin işaretini alırken eksi içeriye dağıttık. Süpersiniz. O zaman 4 dediğimiz şey eksi b eksi 1'dir. Buradan b'yi de eksi 5 olarak buluruz. Amca bana ne sormuş? Çarpımlarını sormuş. Çarparsam cevabım eksi 20 olur. Takıldığımız bir yer çok basit değil mi? Karmaşık sayıda yanlış yapanın ağzını burnunu dağıtırım. Çok basit bir konu çünkü. Daha bundan kolay yok yani. Heh, al sana bir şey daha. Çok kolay yine. Topla diyor adam. Hadi toplayalım. Yazıyorum. 8 eksi 3i 2 artı 4i. Kimle kimi toplayacağım?
R
Reelleri kendi aralarında, imajinerleri de kendi aralarında. Reelleri topladım ne oldu? 10. İmajinerleri topladım ne oldu? Artı i. Bitti. Peki. Çıkar diyor bu sefer adam. Z'yi aynen yazıyorum. Diğerinde neyle çarpayım?
Eksi
Eksiyle çarpayım.
eksi 2 eksi 4
Eksi 2, eksi 4i. Reelleri topladım ne oldu?
6
6. İmajinerleri topladım.
eksi 7.
Eksi 7 i. Bu kadar basit. Evet, siz yapıyorsunuz. Evdekiler. Hadi bakalım kimde kalmıştık? Enis söylemişti herhalde en son. Enis seç birini.
Kim seçeyim? Hocam Barış.
Barış'ım topladım bunları, ne oldu?
Hocam bunları topluyoruz. 8 artı 2 yapıyor.
Bitti. Reeli ne bunun Barış?
Nasıl hocam? R'li 2.
Evet, imajineri. Reeli kaç dedim?
Şey hocam. 8 hocam. 8 ya karıştırdım.
Ha. İmajineri.
2 hocam.
Evet, bitti. Seç birini Barış. <clears throat>
Hocam Samet yapsın.
Evet, topla bakalım aslanım bize bunları.
Evet hocam. Kendi aralarında topluyoruz hocam. Eksi 2 artı 4 i oluyor.
Eksi 2 artı 4i. Reeli ne? Samet.
Eksi 2 hocam.
İmajiner.
İmajinerde 4. 4.
Evet. Aferin. Seç birini.
Aa, Zübeyde yaptım hocam.
Zübeyde.
Hocam Z'den W'yu çıkardığımızda 4 eksi 2'yi.
Evet, şunu bir eksiyle çarpalım mı Zübeyde? Burası artı oldu.
Evet hocam, çarpalım. Artı artı 3 olur. Bunları da topladığımızda 7 eksi i olur.
Şimdi top 7 eksi i olur. Çok güzel. Zübeyde reelleri reellerle topladı. 4 ile 3'ü. İmajinerleri de imajinerlerle topladı. İ'yi buldu. Süper. Eksi i. Seç birini Zübeyde.
Elif Naz olsun hocam.
Kim?
Elif Naz hocam.
Ha, Elif Naz. Elif'ciğim hadi ne yapıyoruz?
Hocam W eksi Z demiş. O yüzden önce W'yu yazdım. 4i eksi i. Sonra Z'yi de eksiyle çarptım. Eksi 3i eksi 4. Sonra da topladım. I eksi 6 oluyor.
Tamam. O da i eksi 6. R'li ne Elif?
R eksi 6, eksi 6. Imaginary de 1.
R. Peki çarp demiş. Kere yeni bir şey yok. Normal çarpacağım arkadaşlarım. İlkini ben yapayım. Sonrakini siz yine devam edin. 2 eksi 3i çarpı 4 artı 5i. Elif seç bana birini, ben onunla çarpayım.
Melisa olsun hocam.
Melisa. Melisa çarptık, ne oldu?
Evet hocam. 8 artı 10
8 artı 10i
eksi 12
eksi 12i
eksi 15'i 15'i kare.
eksi 15i kare. Evet. Şimdi Şu ikisini toparladık. Ne oldu?
Eksi 2 i.
Oldu. Bu arada şu i kare yerine ne yazabiliriz?
Eksi 1.
Yazarsak ne olur?
Artı 15.
Evet. Reelimiz ne olur peki?
Reelimiz 23. Eksi 2 idi.
Evet, süper. İmajinerimiz oldu. Harika. Aferin kızıma. Seç birini.
Damla olsun hocam.
Evet Damlacığım sendeyiz. 2Z'yi soruyor. Nasıl yaparız?
Hocam ben o 2'yi Z çarptım yani.
Tamam, çok iyi fikir. V'yi de kaçla çarptın?
3 eksi 3
Tamam, çok güzel. Hadi söyle. 2Z neye eşit oldu?
4 eksi 6'yı
Evet. Eksi 3V neye eşit oldu?
artı 3 eksi 12
Tamam. Topladık.
7 eksi 18'i
7 eksi 18 gitti. R'li. R'li kaç?
7
Evet. İmajineri.
eksi 18.
Evet. Aferin. Seç birini.
Ela, Ebrar kalksın hocam.
Ebrar kalktı. Başka birini seç. Ela kalkmadı. Ela'yı seç.
Ela kalksın.
Hocam ben kalkmadım.
Ebrar kalkmadı mı? Ebrar özür dilerim. Tamam, sen yap o zaman.
Hocam 3 eksi 4 i çarpı 5 artı i. Onları 3 ile 5'i çarpıyoruz ilk önce 15. Artı 3 ile i'yi çarpıyoruz 3i. Eksi 4 ile 5 de eksi 20i. Sonra eksi 4i çarpı i'den de eksi 4 kare.
Tamam.
I kare yerine eksi 1 yazıyoruz.
Evet.
15 artı, hocam o 3i eksi 20'yi eksi 17 olarak yazıyoruz. Eksi artı 4. Oradan da eksi 17 artı 15 artı 4'ten 19.
Evet, süper. Çok güzel. Teşekkür ederim Ebrar. Seç birini.
Hocam Ela yapsın.
Bunu, bir dakika özür dilerim. Bunu ben yapabilir miyim? Burada bir şey göstereceğim çünkü. Şimdi arkadaşlar bu sorunun aslına bakarsanız şöyle bir püf noktası var.
Olur hocam.
Z yerine siz 1 artı i yazarak yapabilirsiniz. Tamam mı? Ama size daha basit bir çözüm göstereceğim. Çünkü bu soru birazdan başka bir soruyla birbirine karışacak. Eğer siz söylediğim gibi yapmazsanız da soru uzayacak. O yüzden sizden istediğim şey şu.
Denkleme baktığınızda, yani şu denklemden bahsediyorum. Denkleme baktığınızda birbirinin aynısı iki şey varsa, mesela Z'ler gibi, bakın iki tarafta da Z var. O zaman Z'leri bir tarafa toplayın arkadaşlar, tamam mı? Ve ondan sonra işlem yapın. O zaman işiniz daha kolay olacak. Ama mesela bakın bir sonraki soruya bakalım. Dördüncü soruya. Dördüncü soruda gördüğünüz gibi bir Z var, bir de Z'nin eşleniği var. İşte bu tip sorularda yani aynı değil de birbirinden farklı şeyler soruluyorsa Z, Z eşlenik gibi, o zaman mecbur X artı Y diyerek yaparsınız. Ama bu soruda dikkat ederseniz aynı Z sayılarından bahsediyor. O zaman aynı Z sayılarını önce bir tarafa toplayın, sonra işlem yapın. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bunu içeriye dağıttınız. 2Z eksi İZ eşittir M artı Z. Z'yi önce bu tarafa attınız. 2Z'den bir tane çıktı. Z eksi İZ oldu. Diğer tarafta M. Bunu Z parantezine alırsanız 1 eksi I olur. Adam iyi bir adammış ki size Z'nin ne olduğunu söylemiş. Yazıyorum 1 artı I çarpı 1 eksi I eşittir M. Şurada da dikkat ederseniz arkadaşlarım iki kare farkı var. Yani terimler aynı. Aradaki işaret bir artı bir eksi çırpıştırılmış. Bunu o zaman kısa yoldan nasıl çarpıyorduk? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi diyorduk. Eşittir M'miş. İ kare dediğimiz şey neye eşitti? Eksi 1'e. O zaman M diye aradığımız şey de 1 artı 1'den 2 olarak bulunur. Anladık mı? Bir kere daha söylüyorum, bu karmaşık sayıların aslına bakarsanız en uzun sorularından bir tanesi olur. Bu soru değil ama adam Z sayısını verdiği için işimiz kolay oldu. Ama vermeseydi arkadaşlarım, henüz bölmeyi tam öğrenmediğimiz için öyle vermemiş. Bir daha söylüyorum. Aynı tür şeyler varsa mesela Z, Z. Eşitliğin iki tarafında da Z var. İki tarafında da Z eşlenik var. Denklem sadece Z eşleniğe bağlı. Denklem sadece Z'ye bağlıysa onları bir tarafa toplayarak işlem yapın. Ama sorumuz bir sonraki soruda olduğu gibi Z ve Z eşlenik gibi farklı değişkenlere bağlıysa o zaman yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Normal tanımı uygulayacaksınız demektir. Burada fotoğrafını aldık mı? Aldık. Geçiyorum. Şimdi bu soruyu arkadaşlar işaret kaleminizi işaretlemenizi istiyorum. Çünkü karmaşık sayılar içerisinde kesin soru olarak gelecek bir bölümdür bu. Adam size Z karmaşık sayısını vermemiş gördüğünüz gibi ve bunu bulun diyor. Şimdi bir tanesini ben anlatayım, lütfen dinleyin. Tamam mı? Fotoğrafını çekin, evde kendiniz yapmaya çalışın mutlaka, oldu mu? Burada yapmaya çalışmayalım lütfen. Şimdi Z karmaşık sayısının ne olduğunu bilmiyorum. O zaman Z yerine X artı Y, I diyorum. Z yerine bunu dersem Z'nin eşleniği de varmış. Onun yerine de X eksi Y, I ya da İ, Y dedim. Neyse.
Şimdi bu adamları getirip yerlerine yazıyorum arkadaşlar. Z dediğim x artı y i çarpı 2 eksi i eşittir 5 eksi i artı z'nin eşleniği yerine de x eksi i'y yazdım. Şimdi eşitliğin ikinci kısmında zaten gördüğünüz gibi bir düzenle, yani i'leri falan pıt diye çekebilirim. Ama ilk kısımda bir çarpma işlemi var. O yüzden onu çarpıyorum. 2x eksi ix artı 2iy ve y i kare oldu ama işareti eksi. İ kare y yazalım ya da eşittir. Diğer tarafı da yazıyorum. 5 eksi i artı x eksi i y. Şimdi kuzularım. Ne demiştik? Reelleri reellere, imajinerleri imajinerlere eşitleyeceksiniz. Çünkü arada ne yazmış adam? Eşittir demiş. Eşit diyor bu adamlar. Şimdi reellere bakıyorum. Birinci tarafın reelinde kim var? Söyleyin bana. 2x var. Bak burada i var geçtim. I var geçtim. Tamam mı? Şurada i kare var. İ kare yerine ne yazacağım? Eksi 1. O zaman burası ne oldu? Artı y oldu. Onu da yanına ekliyorum. Eşittir dedim. Eşitliğin ikinci tarafına geçtim. 5 var ve x var. 5 artı x. Bunu denklem şeklinde getirirsem x artı y'miz 5 olur. Bunu cebime koyuyorum. Bu benim ilk denklemim. Şimdi geldik imajinerlere. İmajinerleri de yeşille gösterelim. Şimdi ilk kısımda imajinerimiz kim? Eksi x. Eksi x. Devam ediyorum. Başka? Artı 2y. Eşitliğin öbür tarafına geçtim. Eksi 1 ve eksi y. Düzenliyorum. Eksi x artı 3y eşittir. Eksi 1. Bu da ikinci denklemim. <clears throat> Adam x'i de y'yi de bul diyor bana. Buluyorum o zaman. X artı y'miz 5'miş. Diğeri de eksi x artı 3y'miz eksi 1'miş. Topladım. 4y'miz 4 oldu. Y'yi 1 buldum. Yerine yazdım arkadaşlarım. X'i de 4 buldum. Amca neyi sormuştu? Karmaşık sayı. Yani şunu sormuştu bana. Bakın Z'yi. O zaman Z'miz de ne olur? 4 artı i olur. 1i olur. Onun yerine de kısaca i yaz. Var mı sorun?
Karmaşık sayıda karşımıza kesin soru olarak çıkacak bir bölümdür bu. Birbirinden farklıdır değişkenleri. Birinde z var, birinde z eşlenik var. O yüzden en temel formunu yani z yerine x artı y yazarsınız. Z'nin eşleniği de x eksi y olur. Sonra denklemde yerine yazarsınız. Bir önceki soruyla arasındaki fark nedir? Bir önceki soruda çektik mi? Ben çekileyim mi? Bu hocam bayağı fotoğraf çıkıyor. Değil mi? <laughs> Çektik. Bir önceki soruda aynı z sayısı arkadaşlarım. Bakın aynı z sayısı olduğu için z'leri bir tarafa toplayarak yaptınız. Tamam mı? Bu çok önemli bir fark. Aksi takdirde sorunuzun çözümü çok uzun sürer. Şimdi burada bir özelliğimiz var. Bu özellik çok kullanılacak bir özellik. Bunu da şimdi yazacağım size, defterinizin kenarına mutlaka karmaşık sayıyla ilgili not edin. Çok çıkar çünkü bu da. Şimdi biz 1 artı i'nin normal karesini aldığımızda arkadaşlarım, isterseniz önce bir karesini alalım. Yapın bunu bana, evli mutlu çocuklu yapın. Ne oldu?
Kare artı 2
İ kare artı 2i artı 1.
artı
İ kareniz eksi 1'di. Yazarsanız pıt pıt gider. Cevabınız 2i olarak bulunur. O zaman 1 artı i'nin karesi aslında 2i'ymiş. Peki bunu da 1 eksi i'nin karesinin karesi yazalım. 1 eksi i'nin karesini yapın evli mutlu çocuklu.
1
1. Ne oldu ya? Bir tek Tevfik mi alabiliyor?
eksi 2 artı
Eksi 2i artı i kare. İ kareniz kaça eşit?
eksi 1
Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. Bakın eksi 2i kaldı. Onun da karesi ne olur? Kare eksiye dağıldı. Artı 2'ye gitti. 4. İ'nin tepesine gitti. İ kare. İ kareniz kaça eşitti?
Eksi 1
Eksi 1'e. O zaman cevabınız ne?
eksi 4
Eksi 4. O halde burada bilmem gereken formül neymiş? 1 eksi i'nin karesi eksi 2 iken 1 artı i'nin karesi artı 2i'ymiş. Mutlaka ezberlemem ve yazmam gereken bir formülmüş. Peki ben bunu ne zaman kullanıyorum? Ne zaman? Asıl soru bu. Ne zaman kullanacağım? İ'li olanın ve reelin katsayıları aynıysa, imajiner ve reel aynı veya ters işaretliyse bu özellik kullanılır arkadaşlar. Tamam mı? Unutmayın. 1 artı i'nin karesi neye eşitmiş? 2i'ye. 1 eksi i'nin karesi neye eşitmiş? Eksi 2i'ye. Tamam mı? Artılısı 2i'ye, eksilisi eksi 2'ye. Yüzüne sürme aşkım. Sürme. Çok kötüysen elini yıka. Evet. Nehir.
Olsun, gene de buralarında bir şeyler var. Hiç dokunma aşkım. 1 artı i'nin karesi artı 2'ymiş. 1 eksi i'nin karesi de eksi 2'ymiş. Bir daha söylüyorum. Ne zaman kullanıyorsunuz? Reelle imajiner aynı ama ters işaretli de olabilir, aynı da olabilir. Tamam mı? Mutlak değerce aynı olduğunda kullanıyorsunuz.
2 Çocuklarım.
Şimdi şurada karmaşık sayılarda bölme işlemi var. Ona şimdilik geçmeyeceğim. Önce şu iki rehberimi yapacağım. Şimdi arkadaşlar sayfa testleri geçebilir miyiz?
Hastanede
Ya senin yüzünden var ya. Ulan Tevfik. Ulan Tevfik vallahi var ya. İki korona var ya bir sarılıp öpecektim seni. Haberin olsun. Sayfa 51-52 dahil olmak üzere yapabilirsiniz. 51-52'ye kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş çözmeye başlayın. Bu akşamdan itibaren size gene Classroom'dan ödevlerinizi atacağım. İkinci dönem performanslarınızın bir tanesi Classroom'a attığınız ödevler olacak. Tamam mı? Artık yüz yüze eğitime geçtiğimiz için. Diğeri de sınıf içi performansınız yine. Artı eksi veremiyorum ama şu an parmak kaldıranları görebiliyorum. Oradan da konuşanları az buçuk tanıdım hepinizi. Tamam mı gençler? Anlaştık. Hadi bakalım buyurun. Evdekiler duydu değil mi? Saat 14. Benim için 14.
Duyduk hocam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz hocam.